Eyüp Sultan Belediyesi sizlerin yaşam kalitesini arttırmak amacıyla Özgecan Aslan Parkı ve yürüyüş parkurunu yeniledi. Oyun grubu zemini ve 3000 metrekare yürüyüş parkuru toksik madde içermeyen mulç malzemeden yapıldı. Akasya ağacı ve paslanmaz malzemelerle özel olarak üretilen oyun grupları ve fitness aletleri değiştirildi.
Fevkalade. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Eskiden toz topraktı. 2 ayda bir ayakkabı değiştiriyorduk. İhtiyaçtı gerçekten, karşılandı. Çok teşekkür ediyorum Eyüp Belediyesi Başkanı'na ve yetkililerine.
Toprak alan çok fazlaydı. Yağmur yağdığında çamur oluyordu. Üstümüz de çok kirleniyordu açıkçası. Şimdi çok tartan pist burası için bence çok uygun olmuş.